Vezir, Zafer burada. Biliyorum. Sen nereden biliyorsun?
Baba, bak böyle olmaz. Bir plan yapmamız lazım baba.
Nereye ya?
Silahını aldı, Yahyalara hesap sormaya gidiyor. Zafer de içeride.
Ben Zafer'le kalayım, sen git.
Ben de geliyorum, hiç bakma öyle. Babamı bırakma.
Zafer'i aradığımızı biliyordun. Ablacığım, babam kızgındı ama hepimiz seni arıyorduk. Niye bunun aklına uydun ki?
Ya ben nereden bileceğim bunun yalan söylediğini? Gülendam sen benim bu eve gelmemi istemiyor musun? Kızım sen tutturmadın mı evlenelim diye?
Köylü kurnazı o. Aklınca seni kendine mecbur edip kimseyle paylaşmayacak. Gülendam, kendi ayağını sıkmak huy olmuş sende.
Kudret ablacığım, gerçekten kötü bir niyetim yoktu, yemin ederim.
Senin idrak kanalların kapalı. Niyetinin tahlilini yapamazsın sen.
Zafer, yemin ederim kötü bir niyetim yoktu. Benim amacım sadece seninle evlenip yuva kurmak.
Ya, ya bak hala konuşuyor, evlenelim falan diyor Gülendam.
Tamam Zafer, yorma kendini ablacığım. Gülendam, sen yat kalk karnındaki bebeğe dua et. Seni kovmamamın tek sebebi o. Şimdi çekil gözüme görünme.
Kudret ablacığım.
Hadi!
Zafer.
Çık! Kapıyı çalmadan nereye girdiğini sanıyorsun sen?
Ben e, Zafer'i...
Soru sormadım vezir. Aile için öyle pat diye giremezsin. Kaç yıldır yanımızda çalışıyorsun, öğrenemedin mi? Bir daha sakın izin almadan içeri girme. Sakın! Nesrin'e söyle Zafer'e yemek hazırlasın.
Peki.